Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi daha yeni Pars'la beraber ders çalışırken Pars'ın kargosu geldi.
Evet. Evet.
Ve kesinlikle hiçbir şekilde açmadım.
Evet.
Pars'ın e, bu evet karne hediyesinin birincisi.
Karne hediyesi.
Diğeri kargoda hala.
Evet.
O daha gelmedi. O da muhtemelen cuma ya da cumartesi gelir.
Evet. <laughs>
Bakalım Pars'a karne hediyesi Pars'a sizinle beraber açacak ve sizinle beraber öğrenecek. Hazır mısın?
Evet.
Al bakalım.
Ver bakayım. İnşallah arabadır.
Araba dediğin ne?
Hot Wheels böyle.
Hot Wheels. Evet, senin Hot Wheels koleksiyonun var değil mi?
Evet. Böyle ağır bir şey ha.
Bilmiyorum artık ne.
<gasps>
<laughs> Ne? Neymiş? <laughs>
Hot Wheels!
Hot Wheels mı?
Evet.
Kaçlı?
Kaçlı?
Çek bakalım.
Oo.
Kaç tane?
Beşli.
Bakayım, çevir.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bakalım şimdi arabalarına. Evet, beş tane Hot Wheels'lı araba.
Arabalarımı getireyim mi?
He?
Büyük arabalarımı.
Sen bunu bir aç, içindeki arabalarına bak. Sonra başka videoda koleksiyonunu göster.
Evet. Kutusunu hiç böyle şey yapmayacağım.
Bozmak istemiyorsun.
Yırtmayacağım.
Şu yukarıdan, yukarıdan açılıyor olabilir.
Evet, çok. Evet, çünkü şey var.
Bant mı var?
Yok. Bir baksana.
Dur. Evet, açtım arkadaşlar.
Evet.
Çıkart arabalarına bak bakalım. Beğenecek misin?
Oo. <laughs> Çok güzel.
Karne hediyesini özellikle neden senin istediğin bir şey aldım biliyor musun?
İlk
Yani neden hak ettiğini düşünüyorum.
ne? Şu markalı mı?
Çünkü evet, hepsi Hot Wheels anneciğim, orijinal.
Biliyorum ama.
Neden? Çünkü bir, gerçekten deneme sınavlarında inanılmaz, inanılmaz derecede hem dereceler yaptın, bir yanlışlar e, ya da iki yanlışlar, en fazla iki yanlışlar yaptın.
Evet. Evet.
O yüzden hem e, derslerinde, sınavlarında başarılı olduğun için, hem çok güzel ders çalıştığın için, hasta dahi olsan sürekli test çözdüğün için, beni üzmediğin için bu hediyeyi sonuna kadar hak ettin.
Evet. Evet. Evet.
Diğer hediyeyi de, o da kargoda ama o Hot Wheels değil. Onu baştan söyleyeyim.
Evet.
O da senin bayılacağın ve çok seveceğin bir şey.
Evet. Evet.
Ee, o da geliyor. O da biri babandan biri benden. Hiç fark etmez. İster bu babandan olsun, o benden olsun. İster bu benden olsun, o babandan.
Evet. Çok güzel.
Başarılarının devamını dilerim. Sen başarılı oldukça mutlu olmaya devam edeceksin.
Evet.
En güzeli hangisi?
Şunda şey yok sanırım.
Ne?
Neyse.
Yok, hepsi Hot Wheels anneciğim. Zaten kutuda da yazıyor kocaman Hot Wheels diye. Hepsi orijinal, merak etme.
Uuu, don. Evet, bir tutsana, çok güzel.
Bak şurada yazıyor Hot Wheels diye.
Nerede bakayım?
Şu şurada. Tekerleğinin hemen şurada bak. Şuraya bak.
Aa evet, görmemişim.
Hepsi Hot Wheels anneciğim. <laughs> Hepsi orijinal.
Şunu sallamış atmış atmış abim. Şey yapıcı bence. Çünkü markası yok.
Yok var bak burada da yazıyor. Şurada Hot Wheels yazıyor bak.
Hot Wheels biliyorum, markası öyle değil. Marka böyle e, arabanın marka. Yani B M W gibi.
Ha tabii onlar tekli satılıyor ve onlar dokuz yüz bin lira arasında bir tanesi.
Bunun yok. Evet.
Ben beş tanesini o fiyata aldığım için. <laughs> Aynen.
<laughs> Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.